Evet arkadaşlar, bugün size hanım beğendi, pardon hanım dilendi, bey beğendi motifinin yapılışını göstereceğim. Gördüğünüz gibi ben küçük bir örtü yaptım kendime. Kalan iplerimi değerlendirmek için. Bugün size bu üzerinde bulunan motiflerin nasıl yapıldığını göstereceğim. İsterseniz bu şekilde ortasını değişik bir renk yapabilirsiniz. İsterseniz de böyle bu şekilde tüm olarak yapabilirsiniz. Kalan iplerimizden olduğu için küçük bir parça ip alıyoruz elimize. Önce sihirli halkayla başlıyoruz. Şöyle göstereyim hemen. Hem çekip hem e, örmek biraz zor oluyor tabii ki. Böyle üç zincir çekerek buraya üç tane dolgu yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Bu şekilde üçer dolgularla tam dört adet delik yapacağız. Evet, dört tane delik yaptık. Bakın bir, iki, üç, dördüncü deliği yapmadan şu şekilde sihirli halkamızı sıkıştırıyoruz ve dördüncü deliği şu şekilde bakın. En başta yaptığımız trabzanın üzerine yalancı sık iğne ile şu şekilde topluyoruz. Daha sonra ilk başta yaptığımızın üzerine tekrar yalancı sık iğne yapıyoruz ve üç zincir çekiyoruz. Bu defa bu deliklerin içerisine üçer defa doluyacağız, üç defa trabzan yapacağız. iki zincir çekiyoruz. Aynı deliğin içerisine bu şekilde üç trabzan, iki zincir, üç trabzan, ortalarına üç zincir çekiyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz bunları deliklerin içerisine. Evet, bakın gördüğünüz gibi her deliğin içerisine çift olarak dolgularımızı yaptık. Birleşme yerini gösteriyorum hemen size. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şu şekilde yalancı sık iğne ile birleştiriyoruz. Bir üst sıraya geçerken yine dolguların üzerine sık iğne yapıyoruz. üç zincir çekip ikili trabzan yapıyoruz. Köşelere dediğim gibi gene ikişer ikişer e, dolduruyoruz. Bakın iki zincir. Bu defa şu deliklerin içerisine de Dolgu yapıyoruz. İkişer zincir çekiyoruz. Gördüğünüz gibi sıra başına kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bakın mesela burada e, ipim yetmedi. Size kolay ip birleştirme tekniğini göstereceğim. Hiç bilmeyenler için. Bakın şu şekilde şöyle düğüm atarsanız eğer örgünün içerisinde hem topaklanma olmuyor. Bakın şöyle ip gibi olduğu için hiçbir sıkıntı olmuyor. Şimdi örüyorum gördüğünüz gibi. Bakın. Örerken kaybolup gidiyor. Bu şekilde rengarenk yapabilirsiniz. Tek renk yapabilirsiniz. Aşağıda gördüğümüz etrafil ipimizden alıp bebek battaniyeleri, yelekler, ceketler yapabilirsiniz. Ben bu kalan iplerimden değerlendirmek için bebek yeleği yapmayı planlıyorum. Örtüler yaptık, masa örtüleri yaptık, koltuk şalları yaptık, yelekler, ceketler yaptık müşterilerimizle. Bakın. İki zincir çekip şöyle yalancı sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve ipimizi koparıyoruz. Diğer videomda bu e, motiflerden istediğimiz kadar örüyoruz. Diğer videomda da bunların e, ipi koparmadan nasıl birleştirilir videosu yapacağız. Herkese teşekkür ediyorum. E, bildiğiniz üzere Kerkük Caddesi üzerinde, Konya Selçuklu Kerkük Caddesi üzerinde tuhafiye dükkanımız var. Konya'da bulunan hemşerilerimizi bekliyoruz. İnternetten satışlarımız var. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Teşekkür ederim.